Mecliste oldukça yoğun bir hareketlilik olacak bayramdan sonra, bayram tatilinden sonra ve bu süreçte vergilerle ilgili, özellikle ekonomiyle ilgili de önemli beklentiler var, paket beklentileri var. Hemen dönelim Ankara'ya ve İlter Yeşiltaş'a merhaba diyelim. İlter merhaba, hoş geldin yayına.
Merhaba Özlem Doğaner, iyi bayramlar diyerek başlayalım.
Evet, biz de senin geçmiş bayramını kutlayalım ve tabii tüm Ankara Büro'daki arkadaşlarımızın. Ve bayram sonrası ciddi bir ekonomi yoğunluğu olacak mecliste İlter. Özellikle de vergi paketleri çok konuşuluyor. Bize biraz anlatır mısın neler gelecek gündeme?
Özlem Doğaner, öncelikle 100 maddelik bir paketten, ekonomi paketinden bahsediliyor. Bu paketle ilgili de çalışmaların devam ettiğini biliyoruz. Ancak tabii ki öncelikli Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda hangi başlık ele alınacak, hangi kanun teklifi görüşülecek? Bununla başlayalım dilerseniz. Kripto yasasına düzenleme getiren yasa teklifi malum. Önceki hafta komisyondan geçmişti. Şimdi genel kurul aşaması başlayacak ve bu yasa teklifiyle birlikte hizmet sağlayıcılar için sermaye şartı getirilecek. Hem yatırımcı korunacak hem de hizmet veren firmalara bir dizi yaptırım getirilecek. Kripto para kullanıcılarıyla ilişkilerin nasıl kurulacağı ve kimlik tespitinin nasıl yapılacağı da yasayla düzenlenmiş olacak. Yine düzenlemeye göre hizmet sağlayıcı kuruluş ve faaliyetler için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan da izin alınması gerekiyor. Kripto varlıkların ihracı, satışı ve dağıtım için de SPK'ya yetki verilecek. Bu kanun çerçevesinde tüm transfer işlemleri de kayıt altına alınmış olacak. Sermaye piyasalarında 12 milyon kişinin bakiyeli hesabı bulunduğu ifade ediliyor. Düzenleme ile piyasa dolandırıcılığı ve piyasa bozucu eylemlerle bilgi suistimalinin cezaları da belirlenmiş olacak. Piyasa bozucu eylemler kapsamında 246 bin lirayla 6 milyon lira arasında idari para cezası uygulanacak. Ayrıca 9. Yargı paketinin de yine meclise sunulması bekleniyor. Bu biraz ekonominin dışında olan bir konu olduğu için onu geçelim. Diğer yandan tabii ki 100 maddelik bir ekonomi paketinden bahsetmiştik. Özellikle Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu bir açıklama vardı vergide adalete ilişkin. Bu pakette, yani 100 maddelik ekonomi paketinde yer alacak maddelerinde vergide adaleti ve etkinliği artırmayı, kayıt dışılığı azaltmaya yönelik vergisel düzenlemeleri içermesi bekleniyor. Henüz bu konuyla ilgili, bu paketle ilgili çalışmalar tamamlanmış değil.
Bu çalışma tamamlandıktan sonra meclise kanun teklifi olarak sunulacak. Önce haliyle komisyonda görüşülecek. <clears throat> Daha sonra da genel kurul aşamasında bu ekonomi paketi de genel kurulda oylanarak kabul edilecek. Temmuz sonuna kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışmaların sürmesi bekleniyor. Bu süreç içerisinde de, bu süre zarfında da bu saymış olduğumuz konulara ilişkin kanun tekliflerinin kanunlaşmasına kesin gözüyle bakılıyor Özlem Doğaner.